Öyle bir zamana denk gelmişiz ki amel yapmak çok zor. Ameli muhafaza etmek daha zor. Ne demek istiyorum? Şeytan kardeşler özellikle şu zamanda amellerimizi ifsad etmek için çok uğraşacak. Amelleri ifsad eden en büyük bela ise kardeşler, hani bir kütüğün içerisine kurt girer, onun canını alır ya, yani o, o şeydeki, o ağaçtaki can gider, fer gider yani, artık çürümeye yüz tutar. Amellerin de içerisindeki kurt iftiradır kardeşler. İftiradır. O yüzden eğer amellerinizin zayi olmasını istemiyorsanız hiçbir Müslüman kardeşinize karşı iftirada bulunmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir Müslüman bir Müslümana iftira atarsa Allah o iftirayı doğrulayana kadar sıratın üzerinde onu hapseder diyor. Allah onu sıratın üzerine hapseder iftirayı doğrulayana kadar. İftira doğrulanabilir mi? İftira zaten yalandır. Yine başka bir hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kim bir Müslüman kardeşine iftirada bulunursa, eğer Müslüman kardeşi kıyamet gününde ona hakkını helal etmezse Allah onu cehenneme çıkartmaz. Allah onu cehennemden çıkartmaz. Allah Azze ve Celle iftiralara karşı tutumdan bahsederken, yani şimdi biz iftira etmeyeceğiz. Bu bir. Bir de iftiraya karşı tutum da Allah ve Resulü'nün gösterdiği şekilde olması lazım. لَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ ظَنَّ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ. Mümin erkekler ve mümin kadınlar şöyle olmaları gerekmez miydi diyor Allah Azze ve Celle. İşte onlara bir haber geldiği zaman bi enfusihim hayran ve kalu hâze ifkun mubin. Mümin kardeşleri hakkında işte şu şunu yapmış, bu bunu yapmış, bu bunu demiş gibi dedikodular, iftiralar ona geldiği zaman onların nefislerin hayrı için hâze ifkun mubin, bu e apaçık bir iftiradır, bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi diyor Allah Subhanahu ve Teala. Böyle demeleri gerekmez miydi? Yine başka bir ayette وَلَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ قُلْتُمْ قُلْتُمْ مَا يَكُونُ لَنَا أَنْ نَتَكَلَّمَ بِهَذَا سُبْحَانَكَ هَذَا بُهْتَانٌ مُب۪ينٌ مُهْتَانٌ عَظ۪يمٌ. Ya da işte o mümin erkekler ve mümine kadınlar, bazı iftiralar onlara ulaştığı zaman bunu ağzımıza almamız bize yakışmaz. Bunu konuşmamız bize yakışmaz. Filanların getirdiği şeyleri yaymamız bize yakışmaz deyip Ya Rabbi sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin deyip hâzâ buhtanun azîm, bu apaçık büyük bir büyük bir nedir kardeşler? İftiradır demeleri gerekmez miydi? Bu size yakışmaz mıydı diyor Allah Azze ve Celle. Düşünsenize ya. Allah Azze ve Celle kardeşler bizlere iftiraya karşı tutumumuzu öğretiyor. Şimdi sadece namazı mı öğretti sana Allah? Sadece orucu mu öğretti Allah sana? Sadece cihadı mı öğretti Allah sana? Sadece daveti mi öğretti Allah sana? Hayır, aynı zamanda iftiralara karşı tutumu da Allah sana öğretti.
Namazı Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden öğrenenler iftira anında nasıl bir tavır ortaya koyacaklarını da Allah ve Resulünden öğrenmek zorundadırlar. Ve kardeşler bakın, Allah Azze ve Celle bu ayetleri sıra, bu ayetlerin zaten iniş sebebini biliyorsunuz. Ayşe annemizle alakalı. Bu Ayşe annemizin zina ettiğiyle alakalı, haşa, ettiğiyle alakalı bazı böyle iftiralar yayıldığı zaman onlardan bir tanesi de bu iftiranın peşine düşen Müslümanlardan bir tanesi de Hassan bin Sabit radıyallahu anh'tı. Peygamberin yanında müşriklere karşı kullandığı şairi tuttu, müminlerin annesi aleyhinde şiirler yazmaya başladı. Ve bu sahabi hicret ettiğinde yetmiş bir yaşındaydı. Ve bu olay da hicretin beşinci senesinde oluyor. Yani yetmiş altı yaşında saçını başını almış bir sahabi bunu yapıyor. on beş yirmi yaşındaki bir genç delikanlı yapsa dersin hadi anlarsın. yetmiş altı yaşında bir sahabi. Peki iftira atan o münafık nasıl attı? Safvan radıyallahu anh ile müminlerin annesi geldikleri zaman uzaktan onları gördü. Münafıkların başı dedi ki bir erkek ve bir kadın bir gece beraber yolculuk yapmışlar ha dedi. Bak cümle bu sadece. Cümlede zina etmişler ifadesi yok. O yüzden had cezası yemedi o. Ama ne dedi? Genç bir erkek, genç bir kadın bir gece beraber yolculuk yapmışlar ha dedi. Ondan sonra fitne aldı başını gitti. Bak bir cümle. Aldı başını gitti. Peygamber ne duruma düştü? Hatta peygamber Ayşe'sinin yanına geldi. Dedi ki ey Ayşe, eğer sen bunu yaptıysan Allah'tan tövbe et dedi. Ya bu ne ağır bir cümle biliyor musunuz siz? Bir peygamberin eşine gelip şunu demesi. Ey Ayşe, eğer sen bunu yaptıysan tövbe et, Allah bütün tövbeleri kabul eder. Ne ağır bir cümle bu. Sonra Allah Azze ve Celle onun o, bu olaylar çalkalandığı zamanlarda kardeşler, bakın müminlerin içerisindeki kadınlar da bazıları da bu dedikoduya tutuyorlar. Ebu Eyyub el-Ensari'nin, bakın buna dikkat edin. Bir iftiracıyı nasıl susturursun? Bir iftiranın karşısında kapı nasıl olursun? Aha sana burada bir örnek. Ebu Eyyub el-Ensari'nin eşi kardeşler güzel bir sofra kurdu. Getirdi eşinin önüne. Tabi güzel sofrayı kurdu. Ebu Eyyub el-Ensari anladı. Bundan sonra bir şey gelecek. Yani güzel sofra kurulmuş, normal bir sofra değil. Bir şeyler açılacak. Yani, yani sahabenin kadını bile olsan bazı konulardan düşüyorsun bazı şeylere, hatalara. Oturdu dedi ki eşine hitaben Ebu Eyyub el-Ensari'ye. Dedi ki duydun mu müminlerin annesi hakkında neler söyleniyor diye. İstiyor ki kocası da böyle bir açık kapı bıraksın, konuşmaya devam etsinler. İftiraya, yalana, dedikoduya hepsine girsinler. Bakın Ebu Eyyub el-Ensari'nin tavırına bakın. Bu tavır hepimize örnek olsun. Hepimize. Dedi ki eşine hitaben. Dedi ki sen mi daha hayırlısın yoksa müminlerin annesi Ayşe mi?
Dedi ki tabii ki müminlerin annesi Ayşe. Allah içimizdeki en hayırlı kadınları peygambere eş kıldı. Elbette ki o benden daha hayırlıdır. Peki dedi sen o gece Safvan'la beraber yolculuk yapmak zorunda kalsaydın onunla zina eder miydin? Haşa dedi, ben eder miyim dedi. E dedi sen etmezsen senden daha hayırlı olan niye etsin? Döndü bu sefer. Dedi ki peki ben müminlerin annesiyle beraber bir yolculuk yapmak zorunda kalsaydım ben müminlerin annesine dokunur muydum? Haşa der, öyle şey mi olur? Sen şöyle iyisin böyle iyisin sen dokunmazsın. Ben seni biliyorum dedi. Dedi ki vallahi Safvan da benden daha hayırlıdır. Ben dokunmazsam Safvan da dokunmaz dedi. Şimdi bu kadın bir daha konuşabilir mi? Bir daha konuşamaz daha. Bitirdi meseleyi yani. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh. İşte kardeşler öyle bir tavır ortaya koyun ki daha başka birine götürmeye yüzü olmasın o insanların. Ama şimdi nasıl? İnsanlar geliyor yanımıza konuşuyor. İftiralar, yalanlar, dolanlar daha güçlü bir şekilde gidip başkasına anlatıyor. Daha şekli bir şekilde. Niye? Adamın şevkini arttırdık biz. Doğru ya, zaten ben de onda bunu görmüştüm. Ben de biliyorum zaten o zamanda da böyleydi. Katıyor üzerine, o daha şekli bir şekilde gidip başkalarına anlatıyor. Nerede sahabenin tavrı, nerede bizim tavrımız? Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne diyor? مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ. Hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadığınız, ilim sahibi olmamış olduğunuz bir şeyi mi yani siz tutup da böyle konuşuyorsunuz, ağzınıza alıyorsunuz? Sen bu konuda bir bilgin var mı kardeşim? Yok. Sen o adamı gördün mü kardeşim? Yok. O olaya şahit oldun mu kardeşim? Yok. E ilim sahibi değilsen niye ağzına alıyorsun be adam? Kendini helak mı edeceksin? Amellerin çok mu bol geliyor sana? Allah Azze ve Celle diyor. مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ. Hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadığınız şeyi niye ağzınıza doluyorsunuz? Adamı görmemişsin, olaya şahit değilsin, vakayı bilmiyorsun. Niye o zaman konuşuyorsun be adam? Kendini helak mı edeceksin? O adam hakkını helal etmese sen cehennemden çıkmayacaksın be. Peygamber söylüyor bunu. Cehennemden çıkamaz diyor o diyor iftiraya uğrayan kişi ona hakkını helal etmediği müddetçe. Ne yapacaksın şimdi? Bu kadar mı cesursun ateşe karşı? وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا. Bu sizin yanınıza çok hafiftir diyor Allah Azze ve Celle. Bu sizin yanınıza çok hafiftir. وَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ عَظِيمٌ. Ama bu Allah katında çok azimdir diyor Allah. Çok büyüktür yani. Sizin yanınıza ufak geliyor ama Allah katında çok büyüktür kardeşler. O yüzden öyle bir hal, hali ruhiyeye girin ki kardeşler. Zaten iftira, o zaten bizim ahlakımız olmaz. Onu daha, bak iftiranın kötülüğünü anlatmıyorum ha size. Anlatmak istediğim mesele ona karşı koyulması gereken tavır. Allah Azze ve Celle böyle bir tavır koymaya kardeşler bizlere nasip eylesin. Böyle olanlar kurtulacaklardır.